Ha, benim siyasetteki dilim diğer siyasetçilerden farklı. O da benim tercihim. Ben salağa salak derim. Tarafsıza tarafsız muamelesi yaparım. Tarafa da taraf muamelesi yaparım. Mesela sen bir tarafsın, tamam mı? Ve sen bundan sonra buraya gelirken kafanda belirli ön yargılarla geldin ve diyorsun ki nefret dili kullanıyorsun. 20 yıldan beri yeterince nefret edin. Hadi canım sen de. Tamam. Hadi canım sen de. Kim benden nefret ediyor lan? Kim benden nefret? Bak benden kim nefret ediyor biliyor musun? Benden FETÖ'cüler nefret ediyor. Benden PKK'lılar nefret ediyor. Benden Atatürk'ten nefret edenler nefret ediyor. Canları cehenneme. Ha, canları cehenneme.
Hocam, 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 tamam, birazcık daha, birazcık daha şey yapalım.
Ben de onlardan nefret ediyorum. Tamam. Anladın mı? Ben de onlardan nefret ediyorum.
Hocam,
Atatürk'ten nefret edenlerden nefret ediyorum.
hocam, hocam tamam.
Oy da istemiyorum. Canları cehenneme diyorum.
Birazcık daha sakin olalım.
Bu partinin için Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerinden, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten ve İstiklal Harbi'nden taviz vermeyiz.
Hocam,
Tamam.
hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye.